Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Bitcoin en son bu Binance borsasıyla hani Amerika'daki bazı sorunlardan ötürü 1,5 yıldır takip edilen konunun neticesinde bu CEO'nun ceza alması, CZ'nin ceza alması neticesinde kripto paralarda ufak bir dalgalanma yaşadık. 2 gün geçti aradan. En son videoda bahsettiğimiz gibi çok da fazla bir etki etmediğinden ve kripto paraların hani önümüzdeki sezonda beklentilerimizin çok yakın bir gelecekte boğa sezonunun başlaması gerekeceğinden dolayı döngü gereği arkadaşlar. O yüzden bu kötülük aslında kötü haber öncesinde fiyatlanmıştı. Yani 1,5 yıl öncesinden gelen bir konu bu. Ve sonuç olarak 36.500 dolara kadar geriledi. Orada destek buldu. Şu bölge değişmedi yani sonuçta arkadaşlar ve iki defa bu 38.000 dolar seviyelerini denedik, test ettik direnç bölgesini. Ve şu sıralarda 38.000 doları yenice geçtik arkadaşlar. Bitcoin 38.000 doların üstünde şu an fiyatlanıyor. Ve şimdi kritik süreç şu, yani alt ürünler hemen harekete geçmiyor. Burada geçireceği süre önemli Bitcoin'in arkadaşlar. Yani saatlik, 4 saatlik artık günlük kapanışlara bakacağız. Bu arada işte altcoin'ler mutlaka hareketlenmeye başlayacaklardır. Aniden hareketlenmiyorlar. Ama şimdi arkadaşlar yani alt ürünlerin pek çoğunda henüz ciddi anlamda hareketlilikler gözükmedi. Şimdi genel olarak tabloya bakacağımız zaman hani bu grafikte durum bu şekilde. Bitcoin'in grafiğinde arkadaşlar yine aynı 36.500'den destek buldu ve iki kez denediğimiz 38.000 dolar direncini de geçti. Yani kötü haber 2 gün önce vardı ve şimdi hiçbir şey yok. Eser kalmadı arkadaşlar. Yani 38.000 doların üzerinde fiyatlanıyor. Düzeltmesi gelir mi göreceğiz ama 38.000 üstündeki kapanışlar şimdi takip edeceğimiz süreç arkadaşlar. Şimdi bu süre içerisinde zaten hemen XRP olsun, Dogecoin olsun, Solana olsun, yani ürünler, majör ürünler hemen zaten ufak ufak hareketlenmeye başladılar. Polygon Matic, Avax, Avalanche yavaş yavaş kıpırdadılar. Şimdi hacim baktığımız zaman 17 milyar dolar Bitcoin, Ethereum'unki 9-10 milyar dolar aralığında, XRP'nin iyi sayılır arkadaşlar 1.3 milyar dolar, Solana öyle 1 milyar doların üzerinde, Dogecoin'ki 350 milyon dolar. Yani piyasa hacimli arkadaşlar, çok kötü değil. Şimdi tabii yavaş yavaş bunların yukarı yönlü hareketlerini görebiliriz. Daha da sertleşir. Alt ürünlere indikçe, daha da altlara indikçe arkadaşlar basamak basamak onlarda ciddi hareketlikler, pumplar yeniden gözlemlenecektir diye düşünüyorum. Yani piyasa olması gerektiği gibi normal seyrinde ilerliyor.
Bitcoin'de dediğim gibi yani haftalardır, belki son bir aydır yapmış olduğum içeriklerde artık yani 40-42 bin dolar seviyelerinin her an gözükebileceğinden bahsediyorum. Yani bu artık Bitcoin'de gelmesi dört gözle beklenilen seviyeler. Tabii o seviyelerdeki hareketlilikler alt ürünlerin nasıl seviyelere çıkaracak onları da gözlemleyeceğiz. Ama şu güne kadar arkadaşlar gördüğümüz görüntüde mesela Solana'da olsun, Avax'ta olsun ciddi hareketlilikler oldu. BNB 236 dolar arkadaşlar. Mesela bu konunun en baş muhatabı olmasına rağmen bu kötü haberlerin en sonki videoda yine söyledim. O bile mesela fazla geriye gitmedi. Çünkü öncesinden zaten fiyatlı arkadaşlar. BNB'nin şu an en az 350 dolar olması gerekiyordu. Yani bu kötü haber en başından beri olmasaydı şu an BNB'nin 350-400 dolar aralığında fiyatlanacaktı arkadaşlar. O yüzden diyorum zaten bunlar fiyatlandı ve BNB'nin fiyatı şu an 236 dolar olarak dip seviyelerde. Yani anormal bir gelişme olmazsa, anormal bir kötü haber gelmezse Binance'e tekrardan, ki beklenmiyor yani genel olarak piyasada da bu beklenmiyor ama tabii kripto para piyasalarında her şey mümkün olabilir. Hacklendi denir, bir şeyler olur. Yine etkilenebilir yani piyasa ama şu an hani normal seyrinde BNB'nin ayı sezonu boyunca en fazla 200 dolar seviyelerinde en dip olarak gözüktü. Genelde arkadaşlar 300 dolar seviyelerinde, 300-350 dolar seviyelerinde gördük BNB'ye fiyatını. Yani arkadaşlar bunlar fiyatlanmıştı. O yüzden çok da fazla etki etmedi. Çünkü beklentiler çok fazla. Her an bu spot ETF başvurusunun onayı gelebilir, duyurulabilir. Bunlar gerçekten büyük etki yaratacaktır. Kripto para piyasalarına coşkuya sebep olacaktır. O yüzden arkadaşlar kötü haber etki etmedi fazla. Bunu bekliyorduk zaten. Ve bazı ürünlerin gerçekten yükselişlerinin çok sert olabileceğini, çünkü henüz hiç harekete geçmemiş ürünler var. Yani beklediğimiz hareketleri gerçekleştirmemiş ürünler var. Ve onlar da şimdi genel olarak piyasadaki diğer ürünleri de takip ettiğim için iyi haberlerle 2x, 3x aniden yapabiliyorlar arkadaşlar. Yani bir boğa rallisi gibi bir ralli yaşıyor kendi içerisinde o ürün. Ve 2-3x yani mesela ağırlığına göre mesela XRP öyle bir duruma girecek olsa herhalde 3-4 günlük veya bir haftalık bir boğaya girer. Ve fiyatı arkadaşlar 2-3 katı artabilir. Mesela Dogecoin'de de bu gözükebilir. Ağır ürünlerde bu süreç uzayabiliyor. Mesela düşük değerde olan coinler, mesela 20-30 milyon dolar piyasa değeri olan coinlerde bunlar 1-2 gün sürüyor en fazla.
Veya bir haftaya da yayıldığı zamanlar olabiliyor. Şimdi bugünlerde mesela arkadaşlar yapay zeka ile ilgili bir kripto para var. O da ChainGPT, yerli borsalarda falan yok, listelenmiyor. Ama mesela KuCoin'de falan listeli arkadaşlar. Pek çok önemli borsalarda listeli. Onda mesela çok ciddi hareketlikler oldu. Bunu da X platformunda en başından beri, en dip seviyelerinden beri konuştuk. Ve onda gerçekten de çok ciddi kazanç oranları yakalayabildik arkadaşlar. Ancak hani her borsada yer bulmadığı için fazlaca yer veremiyoruz bazı kripto paralara. Ama tabii Waves konusunda arkadaşlar beklentiler yüksek. Waves de genelde yerli borsalarda yok ama Binance borsasında falan var. Mesela Waves takip edilebilir arkadaşlar. Birkaç video önce Chronotech Time içerikleri hazırlamıştım. O kripto para hakkında da içeriklere yer vermiştim. Chronotech Time takip edilebilir. Onlarda ciddi hareketlilikler olabilir. Zaten arkadaşlar o videodan sonra 2x yaptı. 15 dolar seviyelerinden 34 dolar, 32 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Düzeltmesini yaptı. Şu sıralar 22-23 dolar aralığında Time Chronotech arkadaşlar. Yani sürpriz ürünler sepetimizde olması gereken, sepet yapanlar için sepetimizde tutmamız gereken bazı kripto paralardan yeri geldikçe bahsediyorum, söylüyorum. Beni X alanında, Twitter alanında da takip ederseniz faydası olur diye düşünüyorum. Çünkü orada direkt anında bilgi paylaşımı oluyor. Çok hızlı oluyor arkadaşlar. Video çekmek biraz uzun sürdüğü için oradan da takip edebilirsiniz. Genelde videolar çekmeye devam edeceğim. Bilgilendirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Yani beklentiler aynı düşündüğümüz gibi, gelişmeler beklediğimiz gibi devam ediyor. Bitcoin kaç defadır zaten bunu konuştuk. 38 bin dolar direnç var. İki kere denedi. Muhtemelen geçecek, aşacak bu direnci de. Ama tabii alt ürünler hemen tepkisini vermiyor. Dediğim gibi buradaki kapanışlara bakacağız. Zaman ilerledikçe eğer Bitcoin 38 bin doların üzerinde tutunmaya devam ederse alt ürünlerde de ciddi hareketlilikleri gözlemleyeceğiz. Büyük ihtimalle arkadaşlar. Durum onu gösteriyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin ki bu gibi içerikler devam edebilsin arkadaşlar ve bizi daha üst sıralara taşıyabilsin tabii önerilen videolar içerisinde. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız durumunda bu gibi içerikler sizlere anında ulaşacaktır. Dediğim gibi az önce de beni X alanda da takip edebilirsiniz. Videonun hakkında kısmında buraların bağlantı linklerine ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın. En önemlisi takipte kalın.